Güzel deneme. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber futbol oynuyoruz. Hepinize merhaba. Ya! Arkadaşlar bak, öyle güzel şutlar deniyorum ki bak bu benim eskilik oyunum ya. Çok özledim artık. Mesela şu anda iki bin beşteyiz. Keşke olmasak. iki bin on üç istiyorum. Ben iki bin on altıda ben iki bin on altı istiyorum ya. Böyle tam bir tam bir yaşımda olduğum zaman. Uy. Uy. Beskala Messi. Ankara Messi, Kara Messi. Oha, onu da attı. Oha. İzlemem lazım onu. Mis, mis. Geldi şöyle en arkadan en arkadan pat. Tam doksana. Taraftarlara gelsin diyor. Kapak olsun. Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. Yedi buçuk yirmi sana kapak olsun. Hayır. Woohoo! Michael Ozan Oyarzabal. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Edemiyoruz. Şarjım da on beş. Evet arkadaşlar, ilk yarımız bitti.
That's the first forty-five, and we're well on top.
Diğer yarımıza geçiyoruz.
Let's look forward to more to come in the second half.
Koşuyor Messi. Ankara Messi. Ankara kara kara Marakara Messi. Gol. Değil. Lionel Messi. Hmm. Hmm. Bu Nicolas Jackson ya. Nicolas Jackson aslında güzel atar. Aslında gol bile atamazlar. <laughs> Neyin kafasını yaşıyorum bilmiyorum. Messi.
That's
Hmm. Dedip dip. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz da. Bıktım artık be. Bıktım ya. Ya bıktım. Arkadaşlar bir milyon tane abone olmak istiyorum. Çok güzel. Çok eğlenceli oluyor. Laz, Lazali bile oldu, sadece ben olamadım. Beni kimse tutamaz. Aklıma geldi.
The attendance
Evet arkadaşlar, bomba geliyor.
three hundred.
Şöyle çok sert vurunca morlaşınca hiç gol olmuyor. Çok yukarıdan gidiyor. Aşağılarım beni kimse tutamaz. Beni kimse tutamaz. Uy, Sofi Salih'in Max şey yaptı. Beni kimse tutamaz. Lazali oldu, biz olamadık. Bir milyon abone yaparsanız Brawl Pass Brawl Pass Plus çekilişi yapıyoruz. Söyleyeyim. Gol. Aşağılarım beni kimse tutamaz. Doğru tutamaz. Sakladım he. Artık benden korkacaksınız he. üç sıfırız he. üç sıfır. Oy. Koş. Aşağılarım beni kimse tutamaz. Beni kimse tutamaz. Kimse bulamaz. Kameraya gelecekti. Harry Maguire. Arkadaşlar bahçeden geldim. Ayağım o kadar fena çamur ki. Çamur banyosu yaptım yemin ediyorum sanki. Aşağılarım beni kimse tutamaz. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson. Seni takımdan atacağım. Satacağım seni. Satacağım. Satacağım. Para kazanacağım. Senin ayaklarını tüküreyim ben.
Substitution.
Nasıl ayak ya? İnsan bir gidip antrenman yapar. Kardeşimize bak.
Gay. Gay oyuna girdi Gay. Gaya. Neydi adı ya? Okan Buruk. Artık bunu da atamazsan diğer takımda satıyorum seni. Senin belanı versin. Satıyorum seni. Satıyorum. Senin yerine ne?
Substitution in progress.
Ne güçlü güçsüz fark etmez. Çıkıyor mu lan maçtan? Lan çıkılmıyor. Cidden mi ya? beş dakika kaldı galiba. Yemin ediyorum osursam daha güzel ha. Yemin ediyorum ya. Ah şanım, beni kimse tutamaz.
Four added minutes has been indicated.
Oh my. Helal. Abi sana çok özür dilerim. Ben seni satarsam gayim ben. Öyle güzel bir ayaklarım var ki ayaklarını öpeyim senin. Öyle bir şuttu ki. Dünya patladı yemin ediyorum. Şundan. Artı bir. Artı bir. What do? What do he? doksan artı bir. He onun başlar başımız. Ayaksız. Gol. Tamam bitti. Allah rahmet eylesin kardeşim. beş. beş oldu beş. beş sıfır sapladım. Evet arkadaşlar, buradaki videomuz sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
They came.